Ovacık'ta yapılan da Ahmet Özer'e yapılan da aynı şeydir. Şimdi diyorlar ki Ahmet Özer terörle ilişkili. Bakın, Ahmet Özer'in suçu neymiş? Ahmet Özer'in suçu çözüme, barışa dair kitap yazmak. Ahmet Özer'in suçu geçen çözüm sürecinde Abdullah Öcalan Ahmet Özer'in adını vermiş. İyi bir akademisyendir, katkısı olur diye. Bunu yazmışlar iddianameye. Ahmet Özer'in suçu memleketi Van'da bir evlat ölmüş. Evlat anneyi aramış. Anneye demiş ki başı sağ olsun, başı sağ olsun, ölen çocuğun gibi çok kıymetli evlatlar yetiştirdin. 6 evlattan bir tanesi terör örgütü üyesiymiş. Bu yüzden terör örgütü üyesinin anasına kuvvetli evlat yetiştirdin deyince terörü övmek oluyormuş. Bu sebepten Ahmet Özer içeride. Lafı eğip bükmeyelim. Açık açık konuşalım, açık açık. Ahmet Özer'in suçu Esenyurt'u bir Kürt olarak kazanmaktır. Kürdün iradesine de Kürdün başarısına da tahammül yoktur. Bunu şöyle anlatayım. Allah gani gani rahmet eylesin. Çok yakın dostumdu. Hapisteyken de çok ziyaretine gittik. Arkamızdaki arkadaşlarla, bütün milletvekillerimizle. Sırrı Süreyya Önder. Özel özel bir hukukumuz vardı. Cezaevinden çıktı geldi. Benim odanın önünden geçerken daldı içeri, sarıldı. 2-3 ay önce cezaevinde son ziyaretimi yapmıştım. Hoş geldin dedim, otur. Yok dedi, racondur. Cezaevinde gelene cezaevinden çıkınca ziyarete gidilir. Ama ilk çayı sende içersem bizim demliler beni mahveder dedi. Önce bir kendi partime gideyim, sonra gelip çay içeyim. İşte o Sırrı Süreyya Önder. Bana hayatının önemli bir sırrını da emanet eden Sırrı Süreyya Önder. O sırrı bir de burada hatırlatayım. Bir Cumhuriyet Şarkısı filmini izlememi istedi. Daha ilk haftasıydı. Gittik izledik gençlik kollarıyla. Sordu, beğendin mi? Dedim çok beğendim. Atatürk nasıl anlatılmış? Dedim çok güzel. Gözlerim yaşlı, 3 kere ağladım dedim.
Sana dedi bir sır vereceğim, namusuna emanettir. Dedim başım üstüne. Dedi ki ben ölene kadar söylemeyeceksin. Dedim söz olsun. Dedi ki o filmin senaryosunu ben yazdım. Dedim.